Modern hayatın yükleriyle başa çıkmak için hazırlanmış ilahi bir eylem planına bakalım mı? Hani o kalbinize çöken ağırlık var ya, ezici bir baskı, bir kaygı hissi. Kur'an'da bu durum tam olarak böyle geçer. Belini çatırtatan bir yük. Ne kadar ağır, değil mi? İşte bu hisse ilahi bir cevap var, İnşirah Suresi. Yani ferahlık. Bu sure huzurlu bir zamanda inmedi. Tam tersi, en derin acıların ortasında geldi. Sure, bize 3 adımlık bir terapi sunuyor. İlk adım, geçmişteki iyilikleri hatırla. Bu ayetler geçmişteki destekleri hatırlatır. Böylece Allah'a olan güveniniz yeniden tazelenir. Şimdi ikinci adıma geldik. Burası çok önemli çünkü her şey tek bir anahtar kelimeye bağlı. Ayet, zorlukla beraber kolaylık vardır der. Hem de iki kez. Ama burada bir sır gizli. Kritik kelime ma, yani ile birlikte. Sonra değil. İşte bu her şeyi değiştiriyor. Yani fırtınanın dinmesini beklemek yok. Ferahlığı fırtınanın tam içinde bulmak var. İşin matematiği de ilginç. Bir tane belirli zorluğa karşı birden fazla belirsiz kolaylık var. Peygamberimizin yorumu net. Bir zorluk iki kolaylığa asla galip gelemez. Bu bir kanun gibi. Peki bu umudu nasıl hayata geçireceğiz? İşte adım 3. Eylem planı. Yani bir iş bitince durma, hemen diğerine başla. Ve tüm isteğini Rabbine yönelt. Eski bir söz vardır, nefsini hakla meşgul etmezsen o seni batılla meşgul eder. Kısacası bu sure anlık bir teselli değil, hayat boyu kullanacağınız bir dayanıklılık reçetesi. Peki ya en büyük zorluğunuz aslında en büyük ferahlığınızın ta kendisi ise?